Mini Games oynuyoruz. Yanımda Yağmur var. Merhaba.
Selam.
Evet, Yağmur bizi ilk oyunumuza ışınladı. Server'dayız bu arada. Kendi özel server'ımızda.
De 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 de. İnşallah ölmem. Gideyim artık. Nerede? Oy.
Daha bu map kolay aslında. Bu map'i ben seviyorum. Bu map'in başka bir bulutlu versiyonu var. O birazcık daha zor.
Evet. Çok kolaymış.
Çok kolay arkadaşlar yani görüyorsunuz siz de çok kolay yani.
E nereden geleceği belli olmuyor ki. Korkuyorum ben. Aa.
Çok kolay yani. Dünyanın en kolay map'i yani. Yani sus.
Evet.
beş takım mini oyunu kazan, yirmi mini oyun oyna. Abi bu yirmi mini oyun oyna görevini bu videoda bitirdim. Abi Yağmur kazanacak ya sanırım.
Bir dakika. <laughs> Çoksa ay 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 ay. Şimdi nerede? Oy.
At, a, az daha vuruluyorsun. Orada
Aa, nereden geliyor? Aa!
Tamam, geldi.
Ay çok zor bu.
Bu benim aslında en çok sevdiğim oyun. Yani en çok sevdiğim minimaplerden bir tanesi değil mi? Yani
Ee, e, ben çok hayranı değilim bunun.
hakikaten yakaladım ya. A- Aslında amacımız şu altın balıkları yakalamak. Yani şu balıklar aslında, çünkü onlar üç tane veriyor.
Evet ama üç tane veriyor.
Bunda da amacınız en çok balığı yakalamak.
Ya. Ay kaçırdım altı.
Ama ben yakalamıyorum. Kancam değiyor ama. Ha.
Aman, iyice içine girmesi gerek balık. Ee, oy aa, kaçırdım ya.
Hmm, altın balığı mı kaçırdın sen de, çok kötü bir his değil mi? Hatta şu, şu daha da kötü bir his.
<laughs>
Normal balığı yakalayacağım derken altın balığı kaçırmak. Değil mi?
Evet yani ama herkes yaşamıştır herhalde.
Bu arada
Oy.
yani bu oyunu, bu map'i oynayan herkes yaşamıştır.
Aa Yağmur.
Woo, yirmi üç. Uy.
Bir video, videoya girdik diye kaybettik.
Aa, dört kazanıştı.
Yağmur da biliyor. Ben bütün turları kazanıyorum. Değil mi Yağmur?
<laughs> Evet, kesinlik. Ay, bunu ben Enga yapamayacağım.
Yağmur burada böyle komik videoların ve Epic Mini Games'in daha fazla gelmesi için aşağıdaki abone ol tuşuna ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Yes. Ay, çok önemli. Ee, tamam şimdi.
Ama bak teke tek Yağmur, teke tek. Bak ben böyleleri çok seviyorum. Teke tek. Bütün haklar eşit.
Tek tek.
Yani sen ve ben eşitiz. Ben yani ben kazanacağım yani.
Tamam.
Anladın mı? Sen mantığı anladın. Eren kazanacak.
Aha.
Yani tabii her zaman olduğu gibi ben kazanacağım yani. Yağmur biliyor.
Evet.
Ben video, video olmadığı sürece ben hep ben hep kazanıyorum yani Yağmur'a karşı böyle her her oluyor.
Evet, Eren, Eren, Eren kesinlikle kamerada biraz utanıyor Eren. Evet, çok iyi oynuyor.
Hayır ya, ne alakası var, yoksa kamerada utansam YouTube açamaz.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Hayır, bence bu oyun bizim kayıt aldığımızı biliyor. Ondan dolayı bize böyle naz yapıyor.
Aha, çok.
Bu arada ben bu oyunun bug'ını biliyorum. Bu map'in bug'ını biliyorum. İnşallah Yağmur bilmiyordur.
Ha, ortasına girince ikili alıyorsun değil mi?
Ya biliyormuş.
<laughs>
Aslında Yağmur'un Yağmur bu oyun hakkında çok bilgili. Zaten a, e, videonun başında scoreboard videodayım diye ya, değil mi?
Çok heyecan, çok harikayım. Arkadaş, görüyor musunuz? Woo!
Blok avı. Ama nasıl? O ne?
Dedi. <laughs> Tabela yok.
Ya mum şeyi mi?
Şimdi donat var mı ya? Ah donat. Ah pizza varmış. Pizzayı biriktireceğim ben.
Blok yerleri diğer takımdan gizleyeceğiz.
Dün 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 dün. Ah tamam gizerim ben.
Şimdi saklayacağım ben bunu şimdi. Şimdi bence Yağmur bunu asla bir yerde bulamaz.
Ah, İnşallah <laughs> ne diyeyim artık.
Burada bulamaz Yağmur bunu, bakın. Yağmur'u tanıyor iseniz,
Ah.
Yağmur'u tanıyor iseniz bu kutuları alıp ağaçların en üstüne koyun.
Ha tamam.
Çünkü Yağmur ağaçları çok az sever. Ondan dolayı hiç ağaçlara bakmaz.
Tamam, bunu bana söylediğin için çok teşekkür ederim. Çünkü kesinlikle bulamayacağım. Aa, ağaçın üstüne koyabiliyor muyuz?
Evet. Aa, ben hepsini saklayamadım. Ben sadece bir tane saklayabildim.
İnşallah bulamam.
İnşallah. Ay çok zormuş bu. Bir tane diye demiyorum da.
Ben de bir kaldı. Ben, bende de senin bir tanesi kaldı. Ama bulamıyorum onu da. Nereye sakladın? Doğru söyle.
Aa, ben bundan çok iyi değilmişim.
Yağmur doğruyu söyle. Nereye sakladın?
<laughs> Bilmiyorum.
Ama bakın önüme sakladım. Değil mi? Değil mi?
Aa, bulmuştum ya.
Aa,
Öf.
kazandım.
Tam bulmuştum.
Aa, mini oyuncu oldum.
Oyun bitti.
Kayıt esnasında mini oyuncu oldum. Hepiniz <laughs>
Hmm. Şu an çok gıcık oldum.
Yağmur sinirleniyor. Ben bence yarın bence bu bana yarın kötü bir şey olarak gelecek.
Hmm.
Neyse.
Okul bir yüz yüze başlasın, neden görüşeceğiz?
Allah ben Allah ben yanacağım. Okul yüzde başlamasın. Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum buradan.
Ay kim beni? Ay bu da çok iyi. Aa, teşekkür ederim.
Akşam sekiz buçuk oldu ama yani.
Bir dakika, ben bunu yapmayı Ay Allah'ım yarabbim, ben bunu yapma. Ha. Eren ben bunu şu an krize gireceğim yani.
Şunu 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 şunu.
Anlamadım ki nasıl yapacağım.
Dur dur dur. Şunu şunu şunu. Şunu ateşle, şunu ateşle. Patladı. Patladı.
Allah'ım ya Rabbim.
Tamam, patladı Yağmur'a da.
Çok kötü ya.
Dur dur dur, şu patlayacak bana. Şu, şu da bana patlayacak. Dur şu da bana patlayacak. Çok stresli. Patladı bir tanesi.
Ay çok stres. Bu kadar stres.
Sonunda da ya.
Ay.
Çok stresli. Ya çok stresli bu.
Hayatımın
Ya çok stresli.
Epic Mini Games çok stresliymiş ya.
Harika. Tamam. Red Team wins. Yani ben kazandım değil mi?
Red o hmm. Red Team kimdi ki?
Evet ben kazanmışım. Bakın altta az önce sekiz yazıyordu. Şimdi yedi yazıyor. Ben kazandım. Yağmur ne oldu? Ne oldu? Hani sen çok benz...
Hmm.
<laughs> Kime diyorsun Yağmur? Yandaki çalılıklara mı diyorsun?
Sinirden sana diyorum.
Aha, aha kendine diyorsun. Oo kontrolcü oldum.
Hmm, nerede?
Dın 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 dın.
Ay.
Dırı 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 kıtı kın kıtı kıtı kıtı.
Ay.
Ay, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ay buraya gitmem.
Nereye kaçacaksın?
Güzelmiş ben.
<laughs> Ay ya bir bir bir.
Oh.
Bulabildi.
<laughs>
Ha, bu olmaz ki ya.
Bakın işte burada taktik ve taktik önemli. Ve zeka ve koordinasyon. Hepsi önemli.
Tamam. Sana uzaktan tokat atıyorum.
Bu en kolay. Bakın Yağmur ne kadar çok sinirlendi. Biliyor musunuz e, Marie Curie'nin şeyi var. Marie Curie biliyorsunuz kadın ve dünyada ilk ve tek iki Nobel ödülü almış kişi. İlk Nobel ödülünü alana kadar ne kadar dışlanıyordu. Yani biyografisini okuyanlar bilir. Şu an Yağmur, ya, Yağmur da onları dışlayan biri gibi.
Hı hı.
Çok sinirli Marie Curie seçildi, seçildi diye
Aa.
gibi düşün ama ben Thomas Edison'um. Aslında Thomas Edison değilim yani. Ben erkek miyim? Nikola Tesla'lıyım.
Tamam, Nikola
Şeyden geldi Nikola Tesla e, fikri. Hani hatırlıyor musun? Ben dün sanırım evet dün ben Komşum Bay Tesla kitabını tanıtmıştım.
E, komşum Bay Tesla.
Kitap önerileri serisinden ondan geldi aklıma. Bu arada sanırım bundan sonra bir iki mini game daha çekeriz. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Ne dersin Yağmur?
Evet, çünkü yemek yiyeceğim ben. Acıktım çünkü.
Bakın burada çok stresli. Yukarıya çıkarken birazcık daha zor oluyor.
Şu an arkadaşlar, aa, yine öldüm aynı yerde.
Buraya kadar çekilirsek bir tane şuradan gelecek o buharı da şuraya geçersek yap, atlamayacağız ve ben kazandım. Dediğim gibi zaten bu dünyanın en ama en ama en ama en ama en ama kolay mini game'i.
Hı hı. Bir dakika. Şöyle Discord'u şöyle koyayım.
Atlama madenciliği. Aa, hayır. İnşallah ben kontrolcü olurum. Buna kontrolcü olunuyor muydu?
Kontrolcü yok. Yanlış şeye tıklarsam e, patlıyorsun.
Yok mu? Kötü olan o zaman.
Bu son mini game bu arada.
E sonra bu son çıktı. Tamam yine, yine yani bu.
Daha,
Ben hadi bunu, bunu kıracağım.
daha fazla kasamayacağım.
Tamam kır bunu. Oy ne yapacağız?
Oy, hayır. Öf.
Kazma bunu.
Tamam.
Ay yavaş yavaş ilerliyorum bak. Kaz Yağmur. Bak Yağmur kaz. Bombaları kaz bak.
Son.
Ya, Yağmur sana bu oyunu yanlış öğretmişler. Bombaları kazacaksın. Madenleri kazmayacaksın.
Az önce onu denedim.
Hiç tavsiye etmiyorum. İnşallah yanlışlıkla basarsın.
Ben yanlışlıkla basmam. Çünkü ben çok dikkatliyim.
Deyip ölüyormuş.
E neden iki adet bomba üst üste geldi?
Ay, değil mi? Çok gıcık oluyor.
Yes, ben kazandım.
Aramızda bir fark var. Kendim keseceğim şu an.
Yağmur bak kendini mi döveceksin artık?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter bence. Çünkü ben daha kasamayacağım.
Bence de bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Evet.
Şimdi ben şeyi de kapatayım.
Bitti mi?
Discord'u da kapatayım. Bekle.